Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulumati ilen nuri biizni rabbihim ila sıratil azizil hamid. Sadakallahul azim. Bizi ve bütün, bütün kainatı yaratan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Eşref-i mahlukat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, eshabine, ezvacine ve bütün müminlere salatu ve selam olsun. Muhterem cemaat-i müslimin, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizim için bir nur gönderdiğini, vahiy, Kur'an bir nur olduğunu, bir ışık, aydınlık olduğunu, bu aydınlık insanları karanlıktan aydınlığa çıkaran, yani hem dünyasını hem ahiretini mükemmelleştiren bir nur. İşte Yüce Allah'ın bu nimetine karşı ne kadar şükretsek azdır. Sabahtan akşama secdeye kapılsak, hep Allah'ın huzurunda olsak, bütün azalarımızla Allah'a şükretsek, bu nur karşılığında şükrümüzün binde birini ifade edemeyiz. İfa edemeyiz. Bakın ayet-i kerimede Yüce Allah Bismillahirrahmanirrahim Elif, Lam, Ra kitabın. Bu bir kitaptır. Bu bir Kur'an'dır. Enzellahu, bu Kur'an'ı indirdik. Lituhrice enzellahu ileyke, biz bu kitabı sana indirdik. Lituhricen nase minez zulumati ilen nur. Bununla Peygamber Efendimiz'e diyor, insanları karanlıktan nura, aydınlığa ne yapmanız için? Çıkarmanız için. Demek ki bu Kur'an Peygamber Efendimiz'e gönderilmiş. Allahu Teala bununla insanları ne yapmak? O cehalet, o küfür, maasi delaletinden, karanlığından o tertemiz olan nur, hidayet, o hidayet ki onları nereye götüren? Ebedi hayata götüren, ona ne yapmak? Onu çıkarmak için ne yapmıştır? Göndermiştir yani.
Değerli Müslümanlar, tabii ki bu çok önemlidir. Yani küfür karanlıktır. Küfür karanlıktır. Küfrün bir medeniyeti yoktur. Şimdi mesela şöyle bir durum var. Küfür ehli günümüzde bazı teknik ve bazı işte buluşlarla kendilerini aydın kabul ediyorlar. Aydın sanıyorlar. Ama gerçeğinde Allah-u Teala onlar için ne diyor? Onlar karanlıktalar. Çünkü gerçekten onların dünyevi huzurları da yoktur. Yani bir insanın kalbinde nur yok ise, iman nuru, iman ışığı yok ise bu kişi karanlıktadır. Ona o buluşlar, ona o teknoloji hiçbir şey fayda vermiyor. Onu tatmin etmiyor. Bir gün gözümüzle görüyoruz. Avrupa'yı bir gözden geçirelim. Orası ne durumdadır? Oranın gençleri hangi pozisyondalar? Kesinlikle mutlu değiller. Evet, safahat içerisinde, ahlaksızlık içerisinde bütün hayatlarını heba etmelerine rağmen gene neyi bulamıyorlar? Gene huzuru bulamıyorlar. Hiçbir küfür safahatla kendisini tatmin etmesine rağmen, etmeye çalışmasına rağmen ne olmuyor? Tatmin olmuyor. Çünkü insanı gerçekten tatmin eden şey nedir? O iman nurudur. Onun için Allahu Teala bakın bu nimeti bizlere açık bir şekilde gösteriyor. Sen bu Kur'an'la insanları karanlıktan aydınlığa çıkarman için biz bu kitabı gönderdik diyor. Yani. Tabi bunu yapan sen değilsin gene diyor. Bi izni Rabbihim. Rablerinin izniyle, emriyle. Yani Yüce Allah hidayet vermezse insan ne kadar çaba gösterirse göstersin, insan bir kişiyi hidayete getiremez. Ve inneke la tehdi men ahbabte velakinnallâhe yehdi men yeşâ ayet-i kerimede ey Habibim, sen sevdiklerini ve istediklerin kimseleri hidayete erdiremezsin.
Hidayet Yüce Allah veriyor. Tebliğ. Yani senin vazifen tebliğ etmektir. Bu gönderdiğim nuru insanlığa ne yapmaktır? Ulaştırmaktır. Yani bu tabi bizler için de geçerlidir. Yani şimdi bizler sadece Allah-u Teala'nın ayetlerini okuyacağız. İnsanlara manasını söyleyeceğiz. İşte Kur'an'ın nur olduğunu, Kur'an'ın dünya ve ahiret saadetini getirdiğini söyleyeceğiz. Sonrasında hidayeti veren Yüce Allah'tır. Onun için ayetin devamında bi emrillahi, bi emri rabbihim diyor. Rablerinin emriyle, yani bi emrihi ve tevfikihi, Allahu Teala'nın emri ve tevfikiyle. Sen nereye hidayet ereceksin? İla sıratil azizil hamid. İla sıratillah, yani Allah'ın yoluna. Allah'ın yoluna. O Allah ki el-azizi galiptir. El-hamidi mahmuddur. Yeryüzünde çok ona ne yapılıyor? Hamd ediliyor. Yani el-mahmudi bi kulli lisanin. Her dille ona ne yapılıyor? Hamd ediliyor. Allah'ın hamdi sadece biz insanlara ait bir şey değildir. Melekler, cinler, ağaçlar, taşlar, yani canlı ve cansız bütün her mahlukat Yüce Allah'a ne yapıyor? Hamd ediyor. Ve hatta akaidde şöyle bir şey geçiyor. Yani biz en gafil, Allah'ın hamdinde en gafil kimlerdir? İns ve cinlerdir. Yoksa gerçekte nebatatlar Allah'tan hiç gafil olmazlar. Daima zikir halindeler. Taşlar bile, yani mesela bu şey namidir. Bu nebatat, ağaç, yeşillikler vesaire, bunlar namidir. Bir de nami olmayan, cimat olan, yani ruhsuz olan taş gibi, kaya, su, bunlar daima Allah'ın zikri yapmakla nedirler? Meşguldürler. Allahu lezî lehu mâ fis-semâvâti vel ardi. O Allah ki ellezî lehu mâ fis-semâvâti, göklerde var olan bütün ne varsa ona aittir. Onun mülküdür.
Ve ma fil erdi, yeryüzünde var olan bütün canlı ve cansız ne varsa hepsi Yüce Allah'ın neyisidir? Mülküdür. Yani el maliku lima fis semavat vel ard. Yani semavat ve erdde var olan bütün her şey Yüce Allah nedir? Maliktir. El ganiyyü anin nasi. İnsanlardan da ganidir. Şimdi Allah-u Teala bir kural koymuştur. Peygamberler aracılığıyla emrini insanlığa ne yapıyor? Ulaştırıyor. Cinlere ulaştırıyor. Ama Allah-u Teala haşa yani yapamayacak, ancak bu peygamberler aracılığıyla ancak bunları yapacak durumda değildir. Haşa Allah yani güçsüz değildir. Sadece adetullah var. Yani Allah-u Teala bir şey adet etmiştir. Kendi kudretini, ilmini, sıfatlarını insanların ihtiyari cüz'i dediğimiz cüz'i ihtiyari de ne yapmıştır? Gizlemiştir. Şimdi Allah-u Teala direkt her insana vahiy gönderirse ne olur? Her insan aynel yakin olarak o vahyi görür ve iman eder. Ama Allah-u Teala peygamberler aracılığıyla ne yapıyor? Emrini bütün insanlara ulaştırmaya çalışıyor. Şimdi burada imtihan başlıyor. Bu hidayete ermiş olan kimseler Kur'an'ı okur, vahyi okur, onun Allah'tan geldiğine inanır, ona göre hayatını dizayn eder. Ama bir de ne olanlar? Kafir olanlar, asi olanlar, onun Allah'tan geldiğine inanmaz. İnanmadığı gibi ne yapar? Onun yok etmek, onu söndürmek için çaba içerisinde olur. Her tarihte böyle olmuştur. Yani her peygamberler döneminde o kafir olan kesim sadece Allah'ın emrinden çıkmış değiller. Bununla yetinmemişler. Bir de o peygamberle mücadele etmişler. O peygamberin düsturunu, Allah'tan getirdiği vahyi söndürmek, yok etmek için uğraş haline girmiştir. Yani bu işte günümüze kadar gelmiştir. Yani şimdi bir etrafımıza bir bakalım.
Yani kafir milletleri sadece iman etmedikleriyle kalmamışlar. Peki ne yapıyorlar? Bir de bu vahyi, bu şeriatı ne yapmak için? Yok etmek için çaba içerisindeler. Bugün dünyanın mücadelesi nedir biliyor musunuz? Hepsi Allah'ın kanunlarına karşı savaş ilan etmekle meşguldürler. Onların bütün çabaları budur. Yani bu senaryolar, yani bir Orta Doğu'da bir senaryo var. Müslümanları yok etme, perişan etme çabası vardır. Aslında Müslümanların şahsıyla ilgili bir şey yok. Sadece hani iman etmişler, hani peygambere, o Kur'an'a iman etmişler. Velev ki hayatında tatbik etmeseler bile o iman, o inanç için bütün küfür milletleri birleşmiş, bir şekilde o imanı onun kalbinden çıkarmak için bir uğraş içerisindeler. Bir mücadele içerisindeler. İnanıyor musunuz? Orta Doğu insanları haşa, Allah korusun, şayet Müslüman olmamış olsaydılar, inanın hiçbir kan dökülmezdi. Yani kan dökülmesinin tek sebebi işte Allah'la mücadeledir. Allah'ın emrine mücadele etmektir. Başka bir şey yoktur. Ama Allah-u Teala, kimse Allah-u Teala ile mücadele edemez. Yani herkes Allah'la mücadele etmekle kendi çukurunu kazmakta. Kendisine cehenneme müstehak olmasını çaba içerisinde olurlar. Allah-u Teala ayet-i kerimenin devamında ve veylün lil kafirin. Kafirler için azap olsun, cehennem vardır diyor. Ve veylün lil kafirine, kafirler için veyl. Veyl burada azap, helak olmak. Yani helakun lil kafirin. Kafirler için, kafirler helak olsun. Helak vardır onlar için. Neye? Men azabın şedid. Şiddetli azaptan. Bakın onlar için o kafirler demin söylemiş olduğum şeyi anlatıyor.
İşte kafirler ne yapıyorlar? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Bir bu. Dünya hayatı, ahiret hayatı üzerine tercih ediyorlar. Sadece bununla kalmıyorlar. Sadece onların mücadelesi bu değildir. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Bir de insanları hak yoldan alıkoymaya çalışıyorlar. Alıkoyuyorlar. Onların bir de وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Allah'ın dininden böyle eğrilik talebi içerisinde. Yani Allah'ın dinini, yani yatlibun en tekune dinullahi muavveceten. Yani Allah'ın dinini eğik, yamuk olmasını ne yapıyorlar? Talep ediyorlar. Yani böyle kendilerine göre, yani şimdi din onların hevasına terstir yani. Din onların hevasına terstir. Çünkü onların nefs emmare, yani ne kadar kötülük varsa onu istiyor. Allah ise onlar için ne iyilik, ne faydalı şeyler varsa onu istiyor. Bu sefer ne yapıyorlar? Allah-u Teala'nın dinini kendi hevasına ne yapıyorlar? Çeviriyorlar. İşte onlar böyledirler. Ulaike fi dalalin ba'idin. Onlar yani çok haktan uzak bir dalalet içerisindeler. Haktan uzak bir dalalet içerisindeler onlar. وَمَا اَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. Biz hiç bir peygamber göndermedik. Ancak gönderdiğimiz takdirde hangi kavmin içerisinde çıkmışsa onların diliyle onları ne yapmışız? Çıkarmışız. Yani diyelim Hazreti İbrahim İbranice, efendim Hazreti Musa Süryani vesaire. Yani hangi peygamber hangi kavimden çıkmışsa aynen o kavmin diliyle gönderilmiş. Vahiy o dille gönderilmiş. Mesela Tevrat, İncil, Zebur Süryani değil mi? Kur'an-ı Kerim Arapça. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar bütün insanlığa gönderilmiş ise de fakat çıktığı kavim Arap kavmi. Dolayısıyla kendisi Arap olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim Arapça olarak ne yapılmış? Gönderilmiştir.
Niçin? لِيُبَيِّنَ لَهَا, o kavim için onu beyan etmek için. Mesela Peygamber Efendimiz evvela Araplara bunu anlattı. Çevresinde bulunanlara anlattı. Bunlar çoğaldıkça başka tarafa ne yapmaya çalıştılar? Yaymaya çalıştılar. Ama şunu bilmek gerekir. Ama فَيُدِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ. Allah-u Teala dilediklerini dalalete götürür, dilediklerini de ne yapar? Hidayete erdirir. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Allah-u Teala azizdir, galiptir. Kendi emrinde nedir? Galiptir. Yani el-azizu fi mülki, kendi mülkünde galiptir. Kendi sanatında da nedir? Hakimdir. Elem tere. Tabi bu hitap herkes için olabiliyor. Görmedin mi? Görmüyor musun? Ennallâhe halakas semavati vel arda bil hakkı. Gökleri ve yerleri hak olarak ne yapmış? Yaratmış. Yani bu yaratılışta Yüce Allah tektir. Yani ennallâhel azîmel celil enferede bil halkı vel icad. Yani yaratılış ve icatta tektir. Yani bu neye delalet eder? Allahu Teala'nın kudretine ne yapar? Delalet eder. Yani hiçbir şeyde başıboş yaratmamış. Allahu Teala en ufak bir hayvanat bile, bir nebatat bile faydasız ne yapmamıştır? Yaratmamıştır. Her birinin bir hikmeti var. Bir yaratılış hikmeti vardır. Ama ey insanlar, Allahu Teala gökleri ve yerleri yaratan odur. Allahu Teala şuna da gücü vardır. Yani şunu yapmak. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. Eğer Allah dilerse hepinizi götürür bir anda, bir saniyede. Allahu Teala bu güce sahiptir. Yeni bir topluluk, bir insan türü veya bir başka bir tür, başka mahlukat, yeni bir mahlukat getirebilir yani. Yani siz efendim biz Allah'a ihtiyacımız yok, Allah bize ihtiyacı var demeyin. Böyle bir şey yok. Yani biz Allah'a ibadet ediyoruz, secde, ruku ediyoruz. Haşa, Allahu Teala bizim bu şeyimize ihtiyacı yok ki. Biz Allah'a ibadet ettikçe bizim faydamız olur. Bizim rütbemiz, mertebemiz yükselir. Allah bizim ibadetimizle onun derecesi yükselmez.
Yani bütün kainat Allah'a fayda vermeye çalışırsa ha bu kadar Allah'a fayda veremez. Çünkü Allah'ın insanlara ihtiyacı yok. Ama insanlar Yüce Allah'a ihtiyacı var. Allahu Teala bu insanları yaratmış. Bu mahlukatları yaratmış. Yani minnet yapamaz. Allah'a minnet yapamaz. Allah'ın nimetleri bu insanlara çok. Allah minnet yapabilir. Dilerse Allahu Teala bir anda bütün insanları götürür ve bütün kainatı yok eder. Yeni hani bedi'us semavati vel ard, yani Allahu Teala emsalsiz bir başka örnek, bir yerden örnek almadan tekrar hiç aklımıza gelmeyen başka bir dünya, başka bir insan türü ve başka bir nebatat türü, başka, yani başka bir şey yaratabilir. Allah için bu ne değildir? Ağır değildir, uzak değildir. Ve mâ zâlike alallahi bi'azîzin. Bu ne değildir? Yüce Allah'a zor değildir. Yani leyse zâlike bisa'ben. Bu zor değildir. Çünkü kadir olan Yüce Allah her şey yapabiliyor. Onun için ey insanlar, biz hep beraber Yüce Allah'ın bu nasihatlerine, bu mesajlarına ne yapalım? Kulak verelim. Allah-u Teala burada bizlere ne diyor? Ey insanlar, bu Kur'an sizin için bir nurdur. Sizin dünya ve ahiretiniz içindir. Dolayısıyla böyle bir nur size gelmişse bu nura sımsıkı sarılın ki dünya ve ahirette muvaffak olasınız. Yoksa siz bu nuru terk edip karanlıkta kalmayı tercih ederseniz karanlık hem dünyanızı karartır hem ahiretinizi karartır. Ben şeyi bitirmedim. Bu İslam'ı yaşamayan gençlik, yani bunlar o kadar sıkıntı, stres içerisindeler. Onların o boşluk olan, ruhlarında boşluk olan, kalplerindeki olan o karanlık, yani hiçbir şey onu doldurmuyor. Adam gidiyor, affedersin, içki içiyor, kendisini birkaç saat aklını götürmeye çalışıyor. Yani diyor ben deli olayım, hayvan olayım diyor. Hayvan alemine gireyim diyor.
Öyle kendisini o sıkıntılardan korumaya çalışıyor. Yoksa başka ona hiçbir şey fayda vermiyor. Bir gün mesela özellikle hani şey tabiri kullanıyorlar, gelişmiş ülke diye tabiri kullanıyorlar. Bir gün gençlik bitti, yok oldu. Aile yok oldu. Bir nesil tükeniyor. Bir soykırım, soykırım dediğimiz şey bu olmalıdır. Soykırım illaki bir savaşla hepsinin kesilmesiyle olacak değildir. Soykırım nedir? Bir Almanya gibi bir ülke her sene nüfusu azalıyor. Niçin? Çünkü bir şey yok, bir nizam, bir intizam. İnsanlık bitmiş, kaybolmuş, gitmiş. Lafta hani demokrasi falan, yalanı falan filan diyorlar, insan hakları. Hiç bunların hiçbir tanesi de yoktur. İnsanlık oralarda iflas etmiştir. Aile yok, gençlik mahvolmuş, eroin, esrar, uyuşturucunun elinde. Allah-u Teala bizleri bundan korusun. Allah-u Teala bizi hakiki Müslümanlardan eylesin. Nurlu Müslümanlardan eylesin. Nurun kalbe yapıştığı, kalbe yerleştiği insanlardan eylesin inşallah. İnşallah hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.